İçimden geçeni sana
İçeride bir adam var. Merhabalar. Merhabalar. Kolay gelsin.
Anlatabilsem, kalbimin sesini bir dinletebilsem, kalbimin sesini bir dinletebilsem, dizine yaslansam bir çocuk gibi, sanki ayrılmış da kavuşmuş
Çocukken en korktuğum şey bu bebeklerdi.
gibi, sanki ayrılmış da kavuşmuş gibi.
Çanta aldım. Çok güzel bir çanta.
Gözleme bir taneydi, değil mi?
Evet, bir tane olacak. Gözleme. Ay ay. Dur. Bir sürü doğal taş aldım. Bir tane şey aldım. Yeşim taşı roller aldım. Bir tane rose quartz guaş aldım. Şöyle bir şey. Bir tane yeşim, bir tane daha rose quartz dikit aldım. Bunu ametistim var benim bir tane taş. Onun yanına koyacağım. Şunlar da galiba yeşim ve adını unuttuğum başka bir taşımız var. Bu şekilde.